Nankörlük insanın elindeki nimetleri kaybettirecek bir haldir. Düşünebiliyor musunuz biz bugün Hazreti Osman'ı nasıl anıyoruz? Zinnureyn. Ya bahtsız kadın, iki tane oğlunu Muhammedül Emin'in iki kızıyla nişanlamışsın. Utbe ve Uteybe Ümmü Cemil'in çocukları, Ebu Leheb'in çocukları. Ve Allah Resulüne Muhammed'in ahlakı güzel, onun kızlarını alalım da gelinimiz olsun diye talip olmuşsun. Ve böyle bir söz kesilmiş, nişan olmuş. İslam geldiği zaman o işte haset, o kibir, o benimsememe, her neyse o hastalık. Çünkü farklı bir şey çıkardı Allah Resulü onların önüne. Farklı bir şey çıkarınca da teveccüh Allah Resulü'nün üzerinde yoğunlaştı ve bu yenge bunu hazmedemedi. Hazmedemedi. Amca Ebu Leheb'i zorluya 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 ikisinin de nişanını bozdurdu ve nasıl sorunlar yaşattı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e biliyorsunuz. Görüyor musunuz nankörlüğün insana kaybettirdiği şeyi? Böyle büyük bir fırsatı hem kendisi kaçırdı, hem kocasına kaçırttı, hem de iki oğluna da kaçırttı ki o oğullarından bir tanesi de müşrik olarak ölüp gitti. Allah Resulü'nü çok üzdüğü için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hiç kimseye söylemediği bir bedduayı ona söyledi ve o beddua tuttu onu, bir yerdeyken bir aslan geldi onu paramparça etti, öylece müşrik olarak ölüp gitti.